Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uşak'tan bir akşamüstü. Bugün sizlerle arkadaşlar koyunculuk hakkında bir video paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kuzularımız büyüdüler ve gelişim üzerindeler, gelişiyorlar. Kızım sen de git yerinden ye. Bak herkes nereden yiyor. Siz de arkadaşlar az önce koyunlarımı yemledim. Görmüş olduğunuz gibi bu taraf doğuran koyunlarımız. Bu tarafta doğurmayan 9 adet koyunumuz var. Ve ayrıyetten de 20 kadar da toklumuz var arkadaşlar. Bunlar bizim kendi damızlıklarımız. İşlerine geçen ayın 20'sinde koç saldık. Ve günlük rasyonlar arkadaşlar sabah akşam toplamda ortalama 1 kilo yakın arpa. Onun dışında biraz tuz silkelmiş gibi saman ve yaklaşık 400-500 gram da yonca veriyorum arkadaşlar. Yani burayı olabildiğince kuru madde üzerinden beslemeye çalışıyorum. Bu tarafa geldiğimizde ise burada doğum yapan koyunlarımız var. Buranın rasyonu biraz daha kalabalık. Yine ortalama 700-800 gram arasında arpa ezmesi, yaklaşık 700-800 gram kadar yonca ve saman. Ayrıca hayvan başı 300-350 gram kadar da pancar küspesi veriyorum arkadaşlar. Pancar küspesi süt olarak bu hayvanlara aşırı derecede yarıyor. Hayvanları tok tutuyor. Sılaj aldım biraz. Önümüzdeki haftalarda sılaj vermeye başlayacağım. Zaten bir 15-30 yaklaşık bir ay sonra zaten sütten kesim işlemlerimiz başlayacak. Sütten kesim başlamadan önce son demlerini arkadaşlar sılajla besleyeceğim koyunlarımı. Koyunlarım biraz zayıfladı. Zayıflamasının sebebi arkadaşlar, yani kuzular 24 saat emiyorlar annelerini. Devamlı girip çıkıyorlar kendi bahçelerine. Bir tane koyunda uyuzluk sandım. Bu uyuzluk değil arkadaşlar. Aşağıdan şuradan kafasını bir şekilde sokuyor ve şuradaki düşen, ben yem verirken şurada düşen yoncaları yerken oradaki tüyünü kaldırmış arkadaşlar. Zaten hayvanlarıma düzenli olarak iç dış paraziti uyguluyorum. Buradaki kuzumuz ötürmüş arkadaşlar, ishal olmuş. Arpayı fazla yedi, muhtemelen kaçırdı, karnı şiş. Ona az önce biraz soda içirdim. Birazdan da biraz zeytinyağı içireceğim arkadaşlar ve ishal jeli yapacağım. Ama bu ishal jelinin bu konuyla bir alakası yok. Bu fazla yem yediğinden dolayı bu hayvan bu şekilde. Kuzular yavaş yavaş kendini toplamaya başlıyor. İkizlik oranımız bu sene aşırı derecede düşük. Ve ikiz hayvanlarımızın neredeyse %60'ını kaybettim arkadaşlar. 10 tane ikiz varsa 6 tanesi 7 tanesi öldü. Zayıflıktan değil arkadaşlar. Hayvanlarım o kadar iri ikiz çıkardılar ki ilk doğumu yaparken, yani ilk iri kuzuyu çıkartırken çıkartamadım arkadaşlar. Hani sanki inekten asılırmış gibi asıldık, artık içim parçalandı.
Yani hayvanın içinden kuzuyu çıkartamadık. Kuzular aşırı iriydi. Öyle sorunlar yaşadık. Bir tane hayvanımız engelli doğdu. Yürüyemiyordu. Ona yaklaşık bir 20-25 gün kadar baktık. Tam dedik artık iyileşti. Yavaş yavaş bizi iş zahmetinden kurtaracak, kendi işini az çok görür dedik. Sabahına öldü arkadaşlar. Böyle aksiliklerle boğuştuk. Ufak bir kaza geçirdik burada. Ahıllarımız arkadaşlar, buradan bir koyunumuz şuradaki demirlerden bir tanesini kırıyor. Bu tarafa geçiyor. Bu tarafa geçtikten sonra buradaki ahılımıza sırtını kaşımak için şuraya yükleniyor. Bu ahıl da bu şekil oluyor. Ve bu tarafa komple baştan sona dökülüyor arkadaşlar. Yıkılıyorlar. Tam burada bu ahılın altında bir koyun kalıyor arkadaşlar. 17 numaralı koyun. Erkek bir kuzusu vardı. Çok güzeldi kuzu. Kuzu sağ ama annesi olmadığı için artık mamayı da yakalayıp içinden emzirmek bayağı zahmetli oluyor. Emzirmiyorum. O koyunum arkadaşlar bu ahılın altında kalarak can verdi. Bir tanesi de en arkada kaldı. O ölmedi Allah'a şükür. Ama bacağında ufak bir ağrı olmuş arkadaşlar. Gün geçtikçe 10 numaralı bir koyundu. Gün geçtikçe iyileşiyor. Kuzulara geldiğimiz zaman arkadaşlar kuzularımız ortalama 1-1,5 aylık oldu. İlk doğanla son doğan arasında neredeyse bir 30 günlük bir fark var. Yani o kadar ince ayrıntıya girmeme rağmen, detaya girmeme rağmen istediğim bir sonuç alamadım. İstediğim ikizlik alamadım. İstediğim doğum sıklığını bir araya getiremedim. Tabii bunlar bizim gibi amatör çiftçiler için, hayvancılık yapanlar için güzel şeyler. Yani şu an baktığınız mı 20 tane kuzu var, 20'si de aynı boyda sayılır. Hani 3-5 tane zayıf kuzular var ama onlar zaten ikiz eşi olduğu için öyle arkadaşlar. Şu 22 numarada da bir sıkıntı görüyorum. İkisi arpayı muhtemelen biraz fazla kaçırdılar ve o da yarın bir gün ötürür. Onlara biraz soda içireceğiz. Şuna biraz zeytinyağı içirmem lazım. Onun dışında vallahi bu sene bu iş nasıl olur bilmiyorum. Kuzuları arkadaşlar hala yem almadım. Kendi stoğumdan, yani arpa ve buğdaydan besliyorum. Yani esperi buğdayım vardı. Onu kırma yaptım. Ve arpa ezmesiyle karıştırıp, yani neredeyse 3 kova arpaya 1 kova buğday şeklinde karıştırıp kuzularıma veriyorum arkadaşlar. Çünkü kuzu yemi oldukça pahalı. Yani kuzu yemini son bir ay kala, yani satıma bir ay kala kasaplık kuzulara yedireceğim. Diğerlerini normal besleyeceğim. Çünkü bir kısmı zaten damızlık olarak satılacak. Bir kısmı erkekler kasaplık, belki kurbanlık olarak da birkaç tane ayırabilirim. Yani maliyetler çok yüksek arkadaşlar. Bir paket yonca 35-40 liraya dayanmış. Arpa 4 lira. Saman 25'in altında saman yok. Ve ülke çok değişik hallerde. Bugün pazar günü, yarın gram altın 1000 liraya geçecek. Euro 20 liraya dayanacak.
Vallahi çok zor bir sene bizim için. Şu an 540 liradan tarlalarımı atmak için gübre çıkardım arkadaşlar. Nitro Power 33'lük olarak da bilinen gübreden aldım. Bir çuval arkadaşlar 50 kilosu 540 lira. Tabii biz bunu Tarım Kredi Kooperatifine yazdırarak aldık. Kağıdı küreği hoş geldin beyefendisi derken 600 liralara kadar dayanan bir gübre bizim için. Vallahi bu sene Allah çiftçiye yardım etsin diye diye dilimizde tüy bitti. Biraz da devlet etsin ya. Her şeyi Allah'a bıraktılar. Çiftçi artık isyan edecek. Ediyor zaten. Herkes, her gün biri batıyor, biri yeni kredi çekiyor, biri yeni limit yükseltiyor. Zor bir süreç. Zor, gerçekten çok zor. Hayvan beslemek çok zor. Tarlayı ekmek, sürmek, gübre atmak çok zor. Vallahi bu seneyi geçiren, bu kışı geçiren çiftçi ağadır arkadaşlar. Hani seneye <laughs> harmanda şöyle göğsünü gere gere gezer yani. Hani ben bu sene gübreyi attım diye. Çünkü gerçekten iğrenç bir durum. Yani gözümüzün içine baka baka bizimle dalga geçiyorlar. Bizimle oynuyorlar yani. Tabii her şeyin bir geri dönüşü illaki olacak bir yerden bir şekilde. Onun dışında çok şükür doğumlarımız bitti sayılır. Bir 9 tane koyunum kaldı doğurmayan. Onlar da herhalde döndüler mi, geç mi avundular. Bunlardan 9 tane içinden bir tanesi bu. Yani dün tırnaklarını kestim hayvanların. O 9 tanesinin tırnakları bayağı şey olmuş, uzamışlar. Onun için tırnaklarını kestim. Hani bir tanesini kesmedim. Çilli bir kuzu, koyun. Yani zaten kırma tam bir Macar merinosu değil. Yani Macar olarak aldığım koyunların arkadaşlar küpeleri şu şekil. Ku yazıyor yani ithalat küpesi var üstünde. Bu 22 numaralı koyun beni çileden çıkartıyor. Salak bir hayvan. Tüm gün meyliyor. Kuzusu orada yatıyor, kendisi burada. Sabah akşam kuzusunu görmeyince meyliyor. Vallahi artık bıktırdı. Kaç hafta oldu. Yavrucuğum git ananın yanına git artık. Yeter, yeter. Bıktık ya, bıktık. Vallahi çok şükür kuzularımız sağ salim arkadaşlar. Bir yaklaşık 7-8 tanesini kendim ayıracağım. Dişilerden bahsediyorum damızlık olarak. Şu 18 numara baya garip bir hayvan doğdu. Babası Ile-de-France, annesi tüylü bir hayvan. Şu gidenlerden biri. Değişik bir çıkıyor arkadaşlar. Ile-de-France ve şu tüylerden çıkan kuzular şu şekil tüylü oluyor yani. Değişik bir tüylü. Babası Karacabey olanlar zaten bildiğiniz gibi kıvırcık. Ama yani Koç Karacabey'den şaşmam kesinlikle. Koç her zaman Karacabey olacak. Tırnakları biraz içeriden kesmişim, onun farkındayım. Ama sprey sıktım arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar.
Vallahi şimdilik diyeceklerim bu kadar. Yarın bir video daha çekerim. İnşallah nasip olursa, kar kış yağmazsa. İnşallah yağar bu arada. Vallahi bölgemiz arkadaşlar çok şükür çok güzel yağış aldı. Hani ben tarlalarımı ektim. Sabahına mı ertesi gün yağmur bir başladı. Bir ayı geçti, hala çok şükür yağmursuz gün geçirmedik desek yeridir. Yani birkaç günden beri sabah uyanıyoruz 7-8 gibi, her yer bembeyaz karla dolu. Tabii birkaç saat içinde karlar eriyor. Sabahları çok güzel uyanıyoruz Allah'a şükür. Tarlalar için çok verimli bir sene ama dediğim gibi maliyetler çok yüksek olduğu için yağmurun bir etkisini görebilecek miyiz? Yazın hep beraber göreceğiz. Yani şu şartlar altında arkadaşlar biz bir dönümü, yani 1500 metrekareyi, hatta bir dekardan hesaplayalım. Neredeyse bir dekarın maliyeti 1000 lira arkadaşlar. Belki geçiyor. Yani bir dekarın maliyeti 1000 lira ve bunun içinde kendi ekipmanın, kendi işçiliğin, kendi traktörün içinde yani. Bunları dışarıdan yaptırdığın zaman %20, %30 bir faiz daha yükselir. Yani bir dekar 1300-1400 lira bulur. Hani biz en iyi şartlarda bir dekardan 350 kilo arpa alsak ve 4 liradan satsak 1400 lira para topluyor. Bunun içine hadi saman biçerciye gitsin. Yani 100-200 liraya belki bir dönüm metrekareden 100 lira para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da kurtarmaz, kurtarması mümkün değil. Bağkur olmuş 1500 lira. Elektrik faturası geliyor her gün. Timsah gibi. Markete giriyorsun, iki poşet ıvır zıvır alıyorsun, 300 lira tutuyor. Vallahi ülke batıyor galiba. <laughs> Yani ağlanacak halimize gülüyoruz ama gerçekten çok zor günler bizi bekliyor. Seneye daha da zor olacak. Allah kuraklık verirse çiftçi biter. Zaten şu an dediğim gibi insanlar hayvanlarını yok pahasına satıyor. Çünkü hayvanı doyuramıyor. Maliyetler çok yüksek. Hayvan para etmiyor, et para etmiyor, süt para etmiyor. Hani 1 kilo yem, süt yem arkadaşlar 4-5 lira. 1 kilo süt 4,70 yani. Gelin işin içinden siz çıkın. Dediğim gibi bu sene ben hayvanlardan zarar ettim. Yani şu an elimdeki stok yemleri dışarıya satsam çok daha karlı olacak benim için. Ama dediğim gibi bir sene daha deneyeceğim hayvancılığı. İkizlik oranımız çok düşük oldu. Ve koyunlarımız da biraz arkadaşlar zor doğumlar yaptı. Gerçekten çok uğraştım. Yani neredeyse bir 30-35 gün sabah akşam kameralardan indim izledim. Geldim doğum yaptırdım. Kuzuların neredeyse yarısı annesini almadı. Annesi kuzuya bir şeyler yapmadı. Emzir, mama al gel, biberonda 45 derece suyu getir, ılıt, içir falan derken gerçekten yıprandım.
Onun dışında dediğim gibi bir sene daha hayvancılığı devam ettireceğim. Zaten buradaki kendi damızlık koyunlarım var. Bu taraftaki koyunlarımız dışarıdan geldi bir grup. Hani o gruptan memnun değilim. İkinci oranları zayıf. Ya belki de benden kadar ben bakamıyorumdur desem yalan olur. Çünkü önceden de kendi koyunlarım vardı. Kendi koyunlarımın 200-300 yapanlar çok. En son aldığımız koyunlarda ikiz yok. Bir tane ikiz var yaşayan. Vallahi durumlar böyle. Dogo. Ne yaptın oğlum? Aferin. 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 Sana it diyorlar. Var mı öyle bir şey? Uçtu. Aferin oğlum. Paşa. İşin gücün yaramazlık. Evet arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.